Herkese selamlar. Devir artık gerçekten tasarruf devri. Ekmek önceden aslanın ağzındaydı, şimdi ise midesinin tam ortasında. Her gün zamla karşılaşan etiketler nedeniyle A'dan Z'ye herkes artık tasarruf modunu açtı. Ya da açmayanlar varsa artık açmak zorunda. Ben de sizin için giysilerinizin ömrünü uzatacak güzel bir video hazırladım. Videomu izleyerek kıyafetlerinizi atmak yerine tekrar kullanmaya devam edebilirsiniz. Ben bugün eşofman dizi nasıl tamir edilir onu gösterdim. Cebindeki fazla kumaşı kullandım. Sizin elinizde daha farklı rengarenk kumaşlar varsa farklı farklı yamalar yaparak daha da görünümü hoş bir hale getirebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.